Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bu hafta bildiğiniz gibi kısa bir hafta. Perşembe günü on beş Temmuz dolayısıyla piyasalar kapalı olacak. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan geçen hafta yaptığı bir yorumda bayram tatiliyle ilgili bir yorumda bulundu. Belki Cuma'yı da bağlayabilirler. Yani tahmin ettiğimizden de kısa bir hafta olabilir. E, haftanın kısa olması tabii ki e, uzun bayram tatili öncesinde e, yatırımcıların e, likidite açısından ve risk almama açısından e, davranışlarını belirleyici e, olacaktır. Bu hafta bizim için kısa bir hafta ama bu kısa hafta içinde önemli birkaç tane gelişme var. Global olarak baktığımızda e, A B D piyasasında yarın e, A B D e, enflasyon verisi var. E, saat üç buçukta. Bu önemli. E, beklenti sıfır nokta beş, bir önceki ay sıfır nokta altı idi. E, çekirdek enflasyon beklentisi de sıfır nokta dört. Piyasalar e, buna konsantre olacaklar. Geçen hafta hatırlıyorsanız e, haftanın başlangıcında özellikle e, piyasalar e, ciddi şekilde dalgalanmıştı. E, A B D on yıllıkları rekor bir şekilde bir yirmi beşlere kadar e, inmişti. Bu da piyasalardaki risk iştahını e, azaltmıştı ama e, bu haftaya başlarken bir toparlanmayı görüyoruz. Geçen cuma da bunu görmüştük. bir otuz altılarda A B D on yıllıkları şimdi. E, geçen hafta doksan iki nokta sekizi e, gören e, dolar endeksi de e, doksan iki nokta ikinin hafif altında. Yani biraz daha risk iştahının e, pozitif olduğu bir haftaya başlıyoruz. Zaten A B D piyasaları da geçen cuma yine e, rekor seviye, yeni rekor seviyelerde e, kapadılar. E, bu haftaya bakarken e, Asya piyasaları da e, oradan kendilerine e, bir e, pozitif e, etki alarak e, pozitif başladığını görüyoruz. Yani bu haftaya geçen haftadan daha moralli bir şekilde başlıyor piyasalar. E, dediğim gibi A B D'de yarın e, enflasyon verisi var. Daha sonra bizde de normalde haftanın hep her e, Ayın pardon e, Perşembe, üçüncü Perşembelerinde e, yayınlanan e, Merkez Bankası'nın para politikası kararı da bu hafta, bu sefer e, on beş Temmuz'un Perşembe'ye gelmesinden dolayı çarşamba günü e, açıklanacak. E, hatırlayacaksınız e, açıklanan konsensus verisinde e, analistler herhangi bir değişiklikte bulunmamasını Merkez Bankası'nın ve yüzde on dokuzda bırakmasını bekliyor. Bizim beklentimiz de aynı yönde. Biz <clears throat> şu anki koşullarda Ekim ayından önce Merkez Bankası'nın herhangi bir adım atamayacağını düşünüyoruz. Ee, gelen kötü e, Haziran enflasyonu ve e, zaten kötü geleceğini bildiğimiz şimdiden Temmuz ayı, ayı enflasyonuyla birlikte Merkez Bankası'nın herhangi bir e, adım atmaması e, gayet normal. Ama <clears throat> bunun dışında sözlü yönlendirilmelerde ben değişiklikler bekliyorum. Daha doğrusu umuyorum e, açıkçası. E, ilave sıkılaştırmanın, e, Nisan ayında metinden çıkan ilave sıkılaştırmanın e, gerektiğinde yapılacağı cümlesi tekrar eklenirse bu piyasalara biraz daha moral verecektir. Yani Merkez Bankası'nın duruşu e, hakkında. E, Haziran ayı enflasyon e, verisinden sonra biz de bu sene içinde e, yapabileceği üç yüz baz puanlık e, indirimi iki yüz baz puana indirmiştik. Yani durum e, bu sene için daha sıkışık. E, o yüzden Merkez Bankası'nın duruşunu çok net bir şekilde, hatta daha şahin bir şekilde e, açıklaması bizim piyasalara moral verecektir. E, bu cümlenin eklenmesi sonucunda biz bayram öncesi bence sekiz altmışın altında bir kurla giriyor olabiliriz e, gerçekten. E, bu sözel yönlendirmeler merkez bankaları açısından çok önemli. E, piyasalara güven verme açısından bizim de en önemli ihtiyacımız olan e, Merkez Bankası'ndan beklenen bu arada e, bu güven verici e, mesajlar e, olacaktır. E, onun dışında yine Powell'ın bu hafta yine yapacağı bir konuşma e, var. Piyasalar onu da takip edecek ama ben onun çok e, farklı bir mesaj e, taşıyacağını tahmin etmiyorum e, açıkçası. E, dediğim gibi biraz daha moralli başladığımız e, bir hafta. E, üç tane e, ana göstergeye baktığımızda A B D on yıllıkları bir otuz altılara yakın, e, dolar endeksi de doksan iki nokta ikilerde. E, dolar endeksi doksan iki buçuğun üzerine çıkmaya başladığında genel olarak risk iştahının azaldığını göreceksinizdir. Yine A B D on yıllıklarında da Veri sonrasında e, yarınki enflasyon, A B D enflasyon verisi sonrasında beklenmedik bir rakam olacağını ben pek zannetmiyorum ama e, ona göre bir tepki verecektir. O da bir e, otuzun altına hızlı gelmesi, dediğim gibi e, normal koşullarda aslında bizim açımızdan, yani gelişmekte olan ülkeler açısından e, iyi bir gösterge olsa da öyle bir dönemden geçmiyoruz. Onun hızlı aşağı gelmesi de risk iştahının azaldığını e, gösteren önemli e, bir faktör olacaktır. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Dediğim gibi haftanın kısa olması ve onun, önümüzdeki haftanın e, tamamen tatil olması e, yatırımcıların e, risk, risk ve likidite tercihlerini belirleyecektir. E, o yüzden ben çarşambaya doğru yavaş yavaş likiditenin e, azalacağı bir piyasa bekliyorum. Hepinize şimdiden iyi haftalar, iyi çalışmalar.
Herkese günaydın. Ee, BIST yüz endeksi e, teknik olarak geçen haftaya yatay bant içinde düşük işlem hacmiyle dalgalı bir seyir izlemişti. Yukarı yönlü her atak işlem hacmine bağlı zayıf kalmıştı. E, bu işlem hacminin altını çizmek istiyorum. Çünkü önümüzdeki günlerde de e, bilhassa bu hafta ve e, bayramdan sonra da aynı şekilde işlem hacmi oldukça belirleyici olacak. Çünkü mevcut işlem hacmiyle yukarı yönlü her atak zayıf kalıyor. Direnç seviyelerimiz de sönüyor. E, bu nedenle işlem hacminin artması gerekiyor. Bunu e, ilk sinyali bu yönde alacağız yukarı yönlü hareketin devamı için. E, bugün için endeksin bin üç yüz seksen direnç seviyesine doğru e, atak yaparak başlamasını bekliyoruz. Bu seviyenin geçilerek bin üç yüz doksan dörde doğru hareketin devam edeceğini düşünüyoruz teknik anlamda. Ancak hacim yine düşük kalırsa bu seviyede endeksin zorlanması beklenebilir. E, bu nedenle e, şu anda açık bir önerimiz yok. Çünkü hala düşüş trendi içindeyiz kısa vadeli. Bu trend bittiği zaman tekrar e, hisse pozisyonlarımızı e, önerilerimiz doğrultusunda arttıracağız. Bugün için dediğim gibi direncimiz bin üç yüz seksen ilk direncimiz. Ben buranın geçilmesini bekliyorum. Sonra bin üç yüz doksan dört, bin dört yüz, bin dört yüz yirmi şeklinde. Aşağıda destek olarak bin üç yüz yetmiş bir, bin üç yüz altmış altı ve bin üç yüz elli iki seviyelerimiz var. Vadeli Ağustos vadeli tarafında da e, bugün açılış itibariyle bin beş yüz yirmi iki e, belirleyici olacak ve oranın üzerine e, atacağını düşünüyorum ben de. Daha sonra da oradaki hedefimiz de bin beş yüz kırk seviyeleri olacak. Bugün için Ağustos otuz vadede. E, diğer taraftan e, dediğim gibi hisse bazında herhangi bir açık önerimiz yok. Ama e, Pozisyon almak isteyen yatırımcılarımız e, top pick'imizdeki iskontolu senetleri yukarı yönlü hareketlerde trade amaçlı değerlendirebilirler. Böylece risklerini minimumda tutacaklardır. E, benim de söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.